Raporu narkotikteki çocuklarla birlikte yazacağız. Unutma Engin.
Baş üstüne başkomiserim. Fiko? Neyin var? Neden ağlıyorsun?
Fazla mendilin var mı Cilacığım? Bez olmasına gerek yok. Kağıt olabilir. Tuvalet kağıdı bile olur.
Var. Al.
Sağ ol.
Al senin olsun.
Sen şimdi mendilin yok diye mi ağlıyorsun burada?
Ha ha ha. Gerçekten çok komiksin sen koçum. You are so funny. Ne yazık ki şu anda hiç gülecek halim yok. Sonra bana bir ara hatırlat bu iğrenç esprini de laf olsun diye böyle sahte sahte diye gülerek sana yalakalık yapayım.
Anladım. Pala Amir seni iki gündür hiç dövmedi. Sen de kaşınıyorsun. Canın dayak istiyor. Ondan ağlıyorsun böyle değil mi?
<clears throat> Sayko yanlış cevap. Hayır. Böyle ucuz pala taklitleriyle bir yere varamazsın. Lütfen biraz özgür ol. Özgün ol. Orijinal ol. Marjinal ol. Kendi repliklerini, kendi vücut dilini kendin yarat. Yani ortaya yeni bir karakter, yeni bir tipleme çıkart. Stanislavski bir karakter yaratmak. Oku. Mesela Saykocuğum, tecavüzcü seri katil, terörist banka soyguncusu, uyuşturucu bağımlısı bir bilim adamını oynamaya tipin çok müsait. Evet. Aynen böyle. Oo. Evet. İşte böyle. Aferin. Gördün mü? Havaya giriyorsun. Aferin sana. Bravo sana. Mesela bizim Babyface Cila'da böyle bir psycho surat yok. Bu daha çok böyle saftorik, şapşalmatik böyle zavallı, kimlik ve cinsiyet bunalımı yaşayan ezik bir karakter olabilir. Bir de şu kaşların ikisini birden aynı anda havaya kaldırıp bakmıyor mu? İşte o zaman tam bir ezik oluyor Cila.
Böyle filmin en başında ölen tipler olur ya. Herkes bağırır arkasından. Dur Mark, sakın girme o eve. Don't do that. Get, get out of the house man. Don't get out the house. I don't wanna die. Ama o geri zekalı Mark, sazan gibi girer yine içeriye. Arkadaşlarını dinlemez. Sende tam o geri zekalı Mark olacak tip var işte. Hı hı. O, o da bir rol. Oha. Oh! Arkamızdan da hareket yap.
Merak ediyorum, hiç aynaya bakıyor mu bunları söylerken?
Cila, Sayko, lütfen bekleyin. Wait a minute.
Hafiko.
Size bir konuda bir şey danışmam gerek arkadaşlar.
Ne yazık ki bizim teşkilatın öyle bir kaza sigorta poliçesi yok Fiko'cum.
Kaza sigorta poliçesi derken?
Biz birazdan senin ağzını, burnunu ve kafanı kırıp seni hastanelik, hatta yoğun bakımlık edeceğiz ya. Ne yazık ki emniyet teşkilatımız senin hastane masraflarını karşılayamayacak kardeşim.
Yani iyi bir denemeydi ama yine olmadı. Hala palanın basit bir kopyasısın Saykocuğum. Hı?
Ne istiyorsun lan, çabuk söyle. Oğlum bak, fazla oyalama bizi. Şimdi senin kafanı şuradaki duvara bir sürteceğim. Kıvılcım çıkacak böyle, ortalık havai fişek gösterisine dönecek.
Pek bir havalı oldu ama bak mesela Cila pala taklidinde çok daha iyi. Biraz böyle bıyık bırakıp üstüne bir de şu iğrenç danaya yaratılmış saçlarını kısa kesse ki bu performansla böyle devam ederse çok yakında kel kalacağı için otomatikman kesilmiş olacak. <laughs> Al sana pala.
Müsaadenizle ben buna dalıyorum başkomiserim.
Müsaade senin Engin'cim, dalabilirsin.
Hı.
Ama hepsini dövme. Bana da biraz bırak. Senden sonra ben de bir miktar dövmek istiyorum kendisini.
Baş üstüne başkomiserim.
Oh ulan oh! Ne lan bu, denize mi dalıyorsunuz ikiniz beraber? Oh! Anasını satayım. Mayoları da giyin dalın bari. Bu nedir? Cila, cila, cila. Sen bu hayatta kaç adet benim gibi zorlu görev arkadaşı bulabilirsin de bana böyle el kaldırıp benim kalbimi kırıyorsun. Kaç adet? How many times friends Mission Impossible unbreak my heart? Hacıla sorarım ben sana. Unchain my heart.
Bu şimdi bana ne dedi başkomiserim? Küfür filan etti değil mi bu bana?
Vallahi akademiyi Amerika'da okumuş olmama rağmen ben bile hiçbir şey anlamadım dediklerinden.
<laughs> Tabii ki anlamazsın Saykocuğum. Çünkü ben İngiliz İngilizcesiyle konuşuyorum. Yani kral, saray İngilizcesi. Birinci sınıf kaliteli İngilizce. Yani seninki gibi öyle ayağa düşmüş kuru, kovboy İngilizcesi değil benimkisi.
Engin, hemen Fiko Bey'i bırakıyorsun. Bu bir emirdir.
Ama başkomiserim.
Sana bu bir emirdir dedim Engin.
E sana bu bir emirdir dedi Engin. Bırakır mısın lütfen? Lütfen Cile. Aa, başkomiserin emrediyor. Teşekkür ederim.
Çünkü onu ben tek başıma döveceğim.
Şimdi oldu işte. Paradan çok farklı, özgün, tam bir sayko tipi çıkardın Sayko. Seni tebrik ediyorum Saykocuğum.
Bitti mi?
Bitti.
Hı?
Ne demek? Sizin gibi yeni yüzleri sinemaya kazandırmak bizim görevimiz.